Milyonlarca işçi ve işverenin gözü bugün bu sorudaydı. Soruyu gündeme taşıyan Çalışma Bakanı Vedat Bilgin oldu. Dünyada birçok örneği olan uygulamanın Türkiye'de de hayata geçebileceğini sinyalini verdi. Eğer bu konudaki çalışma hayata geçerse çalışanların mesai süresi kısalacak.
Bugün sekiz beş mesaisinin geride kaldığı bir dönemden geçiyoruz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, mesai saatleriyle ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Yeni teknolojiler, yani insanın emeğini ikame eden yeni bilgiler üretim sürecine girdikten sonra artık sekiz saat bu eski alışkanlığımızın bir parçası olarak duruyor diye düşünmemiz lazım, eleştirmemiz lazım.
Birçok ülkede çalışma saatlerinin düşürülmesine yönelik çalışmaların olduğunu vurgulayan Bakan Bilgin, İngiltere'yi örnek verdi.
Birçok ülkede bu sekiz saatin aşağı çekilmesine dönük çalışmalar var. Geçtiğimiz günlerde de İngiltere'de bu konuda bir pilot uygulama başlatıldı. Bunlar yaygınlaşacak.
Bilgin, Türkiye'de de yıllar içinde mesai saatlerinin düşeceği sinyalini verdi.
altı saat veya daha az saat çalışma, e, fiili, fiziki çalışma ama onun dışındaki çalışma biçimleri, işte uzaktan çalışmada bugün konuştuğumuz bunlardan birisi, bunlar devreye girecek. Bu kaçınılmaz.